Meltem nasılsın?
İyiyim aslanım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim canım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Aslen nerelisin güzelim?
Zonguldak Çaycumalıyım.
Oo, kestane diyarı diyorsun.
Evet, evet, Kestane Balı Diyarı Zonguldak. Evet, Zonguldaklıyım.
Evet. Çok severim yalnız. Evet peki eşin nereli?
Eşim Samsunlu, ben Zonguldaklıyım bildiğiniz gibi.
Hı hı, hı hı. Peki ne işle meşgul eşin?
Eşim elektrik, inşaat elektrikçiliğiyle uğraşıyor.
Kaç yaşında?
24 yaşında, ben 22 yaşındayım. Aramızda 2 yaş var.
Ay, çok gençsiniz, çok erken değil mi?
Evet, biraz erken. <laughs> Evet.
Evlilik için ha? Evet vallahi cesaretinizden dolayı kutlarım sizi.
Ailem de farkındaydı sanırım. O yüzden biraz zorlandım ikna etmekte.
Öyle mi?
Evet.
Haklılar tabii. Peki senin bir okul hayatın oldu mu? Çalışma hayatın oldu mu?
Ben 2 yıllık radyo televizyon bitirmiştim. Şu anda da yine aynı şekilde 2 yıllık laborant okuyorum.
Ha, güzel. Ha,
Evet, öğrenciyim aslen bir yandan da. Bir yandan çalışıyorum.
evet. Çalışma hayatın oldu mu peki?
Çalışma hayatım olmadı. Staj haricinde olmadı. Şu anda da devlet hastanesinde devam ediyor stajım.
Hı hı. Çok güzel. Peki yani her iki farklı meslek bunlar. İkisi de zıt meslekler.
Evet. Evet, çok farklı meslekler.
Peki hangisini kendine daha yakın hissediyorsun?
Şu anki yaptığım, evet, şu anki yaptığım laborantlık benim için şu an daha iyi oluyor.
Hastanede çalıştığın. Çok güzel.
Severek yapıyorum mesleğimi yani, öyle söyleyeyim.
Hadi bakalım. Çok güzel bir tane.
Ah, aslanım kapı çalıyor sanırım.
Evet.
Ben bir sürprizle karşılayayım.
Sürpriz.
Evet, sürprizlerle karşılamaya gidiyorum kızlarımı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel sürprizleri severiz.
Hasretliğini yeter. İyilikse iyiyim de şeker gibiyim. Fenalığa fenalıkta zehir gibiyim. İyilikse iyilikte şeker gibiyim. Fenalığa fenalıkta zehir gibi.
Yüzlüler, iki yüzlüler.
İkiyüzlüler, ikiyüzlüler.
Arkamda konuşmayın iki yüzlüler.
Arkamdan konuşmayın ikiyüzlüler.
İki yüzlüler, iki yüzlüler. Arkamdan konuşmayın iki yüzlüler. Hoş geldiniz.
Hoş gelmedik aşko.
Hoş gelmedik. Şarkı sana özel Elif'ciğim.
Sebep tatlım.
Beğendin mi? Sana layık gördüm çünkü.
Bana mı layık gördün?
Evet aşkım.
Terbiyeni takın.
Sana özel. Ben çok terbiyeliyim.
Sen evine gelen misafire böyle mi davranıyorsun?
Sen şu an misafirliğe
Kendine gel.
Kendimdeyim aşkım.
Sakin falan olmayacağım.
Sana bunu layık gördüm ben. Eve böyle renk kattın ya adeta yani.
Ne kadar içine oturmuş benim evim ki kendine rakip görüp bana bu şarkıyı söylüyorsun.
Senin gibi mimleyip de gelmişsin. Bakışlarından belli.
Hızlı atıyor, hızlı.
Aşkım ben size bir şey söylemiyorum.
Ayıp aşko.
Çok saygısızsın.
Ona özel bu davranış.
Evine gelen misafirleri bu şarkıyla mı karşılıyorsun?
Yeterince saygılıyım bu. Bu saygısız olmamış halim.
Hadi içeri girelim. Evet, sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu saygısız olmamış halim.
Sana bir şey söyleyeyim mi Meltem?
İçeri girebilir miyiz artık?
Bir dakika.
Tabii aşkım buyurun gelin, hoş geldiniz.
Yeni başlıyoruz.
Evime renk kattınız.
Hoş da gelmedik.
İçeri girince kovacak mı ne yapacak bilemedim.
Evet aşkım yeni başlıyoruz. Bak şöyle yapayım sana. Savaş boylarımı kuşandım geldim ben de sizin için buraya.
Karşılaması da çok kötüydü. Bence çok ayıp etti. O şekilde karşılamaması gerekiyordu. Biz de vardık. Şov yapmak istiyorsa bunu içeride yapabilirdi.
Meltem'in karşılaması çok ayıptı. Ben hiç beğenmedim, hiç hoş kalmadım. Yani kendi üzerime alınmadım ama Elif'e de çok yanlış yaptığını düşünüyorum.
Karşılamasını -2 ile buldum. Çünkü sen hani neye dayanarak bana ikiyüzlü diyorsun? Tanımadığın, daha birkaç gündür tanıdığın insan hakkında böyle ağır bir yorum yapamazsın. Zaten elektrik, su, doğalgaz olarak geri dönüş sağlayacak sana Meltem.